Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yıldız'ın birbirinden güzel yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Özgeız yepyeni projelerde yer alıyor ve Özgeağız sevenler ekran başında ve Özge yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın ve Özge kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle kendi Al sevgili özel fotoğraflarına ve e, işinde de çok başarılı ve Özge Öz genç yaşta e, bu güzel e, başarını elde ede, e, edebilmiş de çok güzel bir oyuncu ve herkes tarafından çok seviliyor. Çok e, büyük hayranca kitlesi var. Hayranları çok seviyor. Ben de hayranlar için e, yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşım edeceğim. Yeni videolar üreteceğim arkadaşlar. E, yepyeni videolardan ve Özge Öz'ün nerede olduğundan Yeni projelerinden haberdar olmak için sadece benim kanalımı izlemeniz yeterli. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.